Kanalımıza ve Norveç'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Batu'nun yuvasındayız. Bugün günlerden pazar. O yüzden kimsecikler yok. Biz de rahat rahat gezebileceğiz yuvayı. Öncelikli olarak burada bir antibakteriyel görüyoruz. Korona döneminde olduğumuz için. Antibakteriyelimizi elimize sıkacağız. Sonra kapıyı açıyoruz. Kapımızda çeşitli çocuklar açamasın diye çeşitli kilitlerimiz mevcut. Eskiden sadece bu vardı. Sonra çocukların bunu açabildiği keşfedildi ve bunu da eklediler. Bunu böyle açıyoruz. Bunu da öyle. Haydi gel bakalım. Burası normalde gün içinde bulundukları bina. 1 yaşından 6 yaşına kadar çocuklar buraya geliyor. 1 ile 3 arası başka bir bölüme gidiyorlar. 3 ile 6 arası da başka bir bölüme gidiyorlar. Şimdi size dışarı alanı göstereceğiz Batu ile birlikte. Vakitlerin çoğunu dışarıdaki alanda geçirdikleri için, yani hava soğuk olsa da vakitlerin çoğunu dışarıdaki alanda geçirdikleri için bahçe Norveç'teki okullar için çok önemli bir yer tutuyor. Hatta ben bir sene pedagoji dersi aldım. Bu okulların bahçesi için bize 2 saatlik bir ders ayırdılar. Yani o derece <laughs> anlatacak şeyleri var. Burası kumda oynamak için kum aktiviteleri yapılabiliyor. Kürekle oynanabiliyor, kovayla oynanabiliyor. Başka neyle oynanabiliyor Batu? Sen daha iyi biliyorsun.
Araba.
Arabayla oynuyorsunuz. Başka?
Başka bir şey yok.
Aklına gelmedi. Tamam. İleride küçük bir yapı görüyoruz. Oranın yanına doğru gidelim isterseniz. Burası grill hütte olarak geçiyor. Kış dönemlerinde içeride ateş yakıp üzerinde sosis pişirip onu yiyorlar. Güzel, sıcak bir ortam oluyor orada. Ama burada fazla yer olmadığı için bu yuvada burayı da sınıf gibi kullanıyorlar. Burası yine salıncakların bulunduğu alan. Kaydıran yanındaki bu eğimli kısım ise kış döneminde kızakla kaymak için kullanılıyor. Bu çocuklar çok eğleniyor özellikle oradan aşağıya kadar kayarak.
Ama en eğlenceli şey çevir su oyunu oynarken mayo giyiyoruz. Puf diye kayıyoruz ve su da geliyor gözlerimize. Pış diye puf diye kayıyoruz.
Öyle mi?
Evet, o aşağıdan hani vardı ya.
Burada Björn Sover yazıyor. Ayı uyuyor anlamına geliyor. Onun aslında bir de şarkısı var. Çocukların çok sevdiği bir şarkı. Buradan itibaren küçük çocukların bölümüne geçmiş oluyoruz. Buralarda 1-3 yaş arasındaki çocuklar özellikle öğle saatlerinde dışarıda açık havada uyuyorlar. Bebek arabalarına konuyorlar. Bunu daha önceki yuva videomuzda da bahsetmiştik. Dışarıda bebek arabalarının içinde, uyku tulumlarının içinde uyuyorlar. -10 dereceye kadar böyle.
Cows in the pasture, moo, moo, moo.
Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my loo, my
Burada da çocukların dengede durmayı sağlayabilmesi için bir alıştırma yapacakları bir böyle tahtadan yapılmış bir düzenek var. Bu şekilde çocuklar daha iyi dengede nasıl durulur onu öğreniyorlar. Bu denge de daha sonra scooter kullanırken, bisiklet kullanırken onlar için çok faydalı oluyor. Salıncaklar bizim Türkiye'de alışkın olduğumuzdan çok daha farklı. Böyle teker lastikler şeklinde. Bu şekilde çocuklar daha farklı farklı hareketler yapabiliyorlar. Vücutlarını daha çok kullanabiliyorlar.
Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2.
Bu da yine böyle değişik bir salıncak. Özellikle küçük bebekleri üstüne, küçük çocukları üstüne koyup yatırmak güzel oluyor. Ya da iki kişi iki tarafa binerek sallanabiliyorlar. Eğlenceli bir şey olduğunu düşünüyorum ben de. Yine önemli etkinliklerden bir tanesi de ağaca tırmanma. Ağaca tırmanmaya da oldukça önem veriliyor. Hatta veli toplantılarında çocuğunuz yeterince ağaca tırmanmıyor diye geri bildirim yapıldığını duydum ben arkadaşımdan. O yüzden bu da başarılması gereken bir şeylerden birisi daha yuva için. Burası da asıl oyun alanı. Kaydırakların ve tırmanma aletlerinin bulunduğu yer. Norveç'te genelde oyun alanları böyle tahtadan yapılıyor. Onun dışında klasik Türkiye'de yine gördüğümüz kaydıraklara çok fazla benzemiyor. Çocuğun daha kendi kendine hareketler geliştirip yapabileceği aktiviteleri içeriyor. Birazdan Batu da bize gösterecek değişik kayma şekillerini. Batu ilk defa bize bu şekilde kaydığını gösterdiğinde biz çok şaşırmıştık açıkçası. Böyle bir şey ilk defa hayatımızda gördük çünkü. O yüzden bayağı ilginç geldi. Bu arada Batu'nun üzerindeki kıyafet onun her koşulda, yağmur, kar, her türlü koşulda dışarıda oyun oynamasına imkan veren bir kıyafet. Su geçirmez olduğu için yağmurlu zaman, ıslak zamanlarda bile rahatlıkla oyun oynayabiliyor.
Sizler için bir başka yuvaya daha gelmiş bulunuyoruz. Şimdi biraz da burada gezineceğiz. Fark ettiyseniz her yere rahatlıkla girebiliyoruz. Burada yuvalar özellikle mesai saatleri dışında ve hafta sonları herkese açık. O yüzden istediğimiz gibi girip oynama imkanı var. Yani parka gitmek yerine yuvaya gidebiliyoruz oynamak için. Şu an yağmur başladığı için biraz ara verdik. Demin güneş çıkmıştı, o yüzden Batu elbisesini çıkarttı. Şimdi yağmur yağıyor. İşte Norveç. Daha doğrusu işte Trondheim.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Yine bir başka aktivite daha görüyoruz şuradaki alanda. Mevsim geldiğinde özellikle ilkbahar aylarında bir takım tohumlar dikiyorlar ve onları daha sonra topluyorlar. Genellikle patates dikiyorlar.
Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo.
Yine burada da tahtadan yapılmış bir kaydırak ve tırmanma aktivitesi gibi bir şey görüyoruz.
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip
Diğer yuvanın, ikinci geldiğimiz yuvanın grill yapma yerini görüyoruz. Burayı bu amaçla kullanıyorlar. Yani grill yapmak için kış aylarında.
Bakın.
Ortada grill yapma yeri var. Yanlarda da çocuklar oturuyor.
Biz de doğru yere gidiyoruz.
Lou, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Her hafta neredeyse en azından bir gün ormana gidiyorlar. Aslında yuvanın içi de ormandan çok farklı değil. Bugün sizler için iki tane yuva gezdik. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun için Batu'ya teşekkür ediyoruz bize yardımlarından ötürü. Bizi takip etmeyi ve like atmayı unutmayın.